Gönül Çalamazsan Aşkın Sazını adlı bu güzel türküyü kısa sap bağlama üzerinde işleyeceğiz, inceleyeceğiz. Notalar her zamanki gibi videonun altında açıklama bölümünde detaylı bir şekilde yer alıyor. İki dörtlük usule sahip ikişer ölçü okuyarak sizlere aktaracağız arkadaşlar. Sonra da çalmaya aktaracağız. Si, do, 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 si, do, re, si, re, re, si, do, si, do, re, si. Şimdi si, do, do, do derken arkadaşlar istersek birinci parmakla si karar kapatalım, istersek iki ile, hangisi ise alışkın olduğunuz onu kullanın. Şimdi ben bir ile alacağım. Si vuracağım komple, ardından do'yu çarpma yapacağım. Orada bir çarpmamız var. Si, do, do, do. Peşine de iki tane mızraplı do. Si, do, do, do. Hemen ardından si, do pozisyonu, yani şu pozisyonu bozmadan, kaldırmadan parmakları do vuruyorum. Çekiyorum, si, çarpıyorum, tekrar do. Notaları edinenler görecek. 2.32'lik 1.16'lık notanın tepesinde bir mızrap var. Üçüncü nota do'ya kadar bir bağ işareti var. Çekme çarpmayı bir arada yapacağımızı söylüyor. Do, do şeklinde bir mızrap görmüş olduğunuz üzere. Re, si peşine de bu. Yani si, do, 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 re, si. Re, re, si, do, do, re, si. Bakın tek tek alıyorum. Re, re, si karar vurdum. Do, do. Bir mızrapla re, si peşine. Si, do, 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 re, si, re, re, si, do, do, re, si. Bakın devam ediyorum. Si, do, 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 re, si. Bakın aynı şeyler geldi. Birinci ölçüyle aynı. Sadece ikinci ölçü değişiyor. Re, do, do, si, si, si. İkinci ölçüde de re vur, do'yu çarp kararda. Sonra tekrar do, si, si, si şekliyle devam et. Re, do, do, si. Pardon. Re, do, do, si, si, si. Şimdi oldu. Dört ölçüde röpriz var ama alacağız. İlerledikçe alacağız. Şimdi devam ediyoruz.
Si, do, re, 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 si. Burayı aldık. Si, do, re, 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 si. Devam ediyoruz. Do, si, do, re, si, do, si, la, si. Şimdi burada tek tek mızrapları vurmamız gerekiyor. İstersek do, si, do yaparken 2 ve 4 ile, istersek 1 3 ile, istersek 1 4 ile. Hangisi kolayınıza gelirse sürekli bunları dile getiriyoruz zaten. Önemli olan tavrı doğru almak. Do, si, do 2 32 1 16'lık. Do'ya mızrap vur, çek, si olsun. Alttan vur, tekrar do. 1 4 de olur, 1 3 de olur, 2 4 de olur. Hangisini dilerseniz arzu edersiniz. Do, do, re, si, do, si, la, si. Bakın do, do, re, si yapıyorsun. Sonra do 8'lik, sonra da 2 32 1 16'lık. Si, la, si mızraplı. Do, si, la, si. Do, si, do, re, si, do, si, la, si. Do, si, do, re, si, do, si, la, si. Hangisi kolaysa. Si, do, re, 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 si, do, si, do, re, si, do, si, la, si. Evet. Okuyorum 3 ölçü daha. Si, si, la, la, fa, sol, la, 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 fa, sol, la, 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 la şeklinde 1,5 portelik bir saz bölümü var arkadaşlar. Si, si, la, la. Kararlarla gelebilirim. Si, si, la, la. Tek tek de ilerleyebilirim. Coşkulu, çok sesli çalacağım için karar daha yakışır diye düşünüyorum. Si, si, la, la, fa diyez 3, sol, la, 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 fa, sol, la. Aynısından bir daha geldim. Dilerseniz birleştirelim. Röprizini de alalım ilk 4 ölçünün, sonra şan bölümüne geçeceğiz. Hadi bakalım. Si, do, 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 so, re, si, re, re, si, do, do, re, si. Pardon, pardon, kafam orada bir şeye gitti arkadaşlar. Çok özür dilerim. Baştan bir daha gelelim. Si, do, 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 so, re, si, re, re, si, do, so, re, si. Devam. Si, do, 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 so, re, si, re, do, do, si, si, si. Başa. Si, do, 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 so, re, si, re, re, si, do, so, re, si, si, do, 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 so, re, si, re, do, do, si. Devam. Tek tek si, do, re, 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 si, do, so, re, si, do, si, la, si, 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 la, la, fa, sol, la, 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 fa, sol, la, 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 la. Saz bölümünün hepsi bu kadar arkadaşlar. Şan bölümünde de sürekli böyle notalar tekrar ediyor. Biraz sıkıcı gibi geliyor ama dikkat edeceğiz. Şan bölümünü de istersek kararla çalabiliriz. Şimdi bakın. Gayet basit. Sadece yönlere dikkat edin. Aksak biraz çünkü. Si, do, do, si, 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 si. 1, si, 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 si. 2, si, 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 si. Tam 3 kere burayı yapıyoruz. Bir daha gelelim. Si, do, do, si, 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 1, si, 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 2, si, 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 devam. Si, do, la, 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 fa, sol, la, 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 fa, sol, la. Yeni bölüm röprizli 4 ölçüde. Si, do, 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 re, si, do, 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 si, do, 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 re, do, si. Röpriz. Si, do, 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 re, si, do, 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 si, do, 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 re, do, si. Devam. Si, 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 la, la, si, do, si, re, do, do, si, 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 la, do, si, si, la, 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 fa, sol, la, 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 fa, sol, la. Devam. Si, do, do. Benzer zaten. Si, do, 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 si, do, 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 re, do, si, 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 la, la, si, do, si, re, do, do, si, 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 la, do, si, si, la, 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 fa, sol, la, la. Şan bölümü arkadaşlar saz bölümünden çok çok fazlasıyla uzun. Yani 1,5 porte saz bölümü çaldık. 2, 4, 6 porte neredeyse şan bölümü çaldık ama okunuşa göre notalar yazılıyor arkadaşlar. Sonuçta buna göre değerlendirmek lazım. Evet, günahıyla sevabıyla da yine bu türkü de sizlere ait arkadaşlar. Başarılar diliyoruz. Hatalar tabii ki illaki var. Onlar da şimdiden affola, görüşmek dileğiyle.